değil. Sadece burada Tanrı'nın isimlendirme yapmasının sebebi o seçmiş olduğu halka bir isim vermek için söylüyor. Hepsi bu kadar. Başka herhangi bir durum yok. Evet, burada da gördük ve anladık ki, değil mi? Yani e, Tanrı halkı, İsrail halkı demek manası neydi? İsrail halkı demenin manası odur ki, yani Yakup'a verilen bir lakap ve Yakup'un inandığı Tanrı'ya gelip inananlar ve o topluluğun içine katılan herkese İsrail deniliyor. Bitti. Yani birileri İsrail almış kendine isim yapmış olabilir, birileri kendisine İsrail'i devlet yapmış olabilir ama bu birileri bunu yaparken de ister inanın ister inanmayın yine Tanrı halkını oraya toplamak için yaptı. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ve ne dedik? Dedik ki ee, bir Yeşaya kitabı kırk üçüncü bölüm, Yeşaya'nın kırk üçüncü bölümün onuncu ayetini size hemen okumak istiyorum. Diyor ki, tanıklarım sizlersiniz diyor Rab. Seçtiğim kullar sizsiniz. Öylesi öyle ki beni tanıyıp bana güvenmezsiniz, benim olduğumu anlayasınız. Benden önce bir tanrı olmadı, benden sonra da olmayacak. Ve e, bu burada Tanrı bunu söylerken az önce ne demiştik? Dedik ki Tanrı diyor ki ey İsrail dinle, İsrail halkı, dünya, dünya toplumları. Tanrınız tek Rab'dir. Tek Tanrı'dır. Yani e, dünyayı yaratan bir tane Tanrı var. Dünyayı yaratan Tanrı'dan başka Tanrı yok. Yani birileri benim Tanrım bu ya da bizim hepimizin Tanrısı bir diyor ya, yalan. Bundan daha büyük bir yalan dünyada yok zaten. Hepimizin Tanrısı bir olması için hepimizde tek bir kitap olması gerekiyor. Hepimizin Tanrısı bir olması için hepimizin yaşadığı yerde huzur ve bereket olması gerekiyor. Ama biz bazı yerlere bakıyoruz insanların yaşayışlarına. Evet, arabaları var, evleri var, paraları var, bilmem neleri var. Ne yok biliyor musunuz? Ruh sağlığı ve şey yok. Yani huzur yok, huzur. Zaten ruh sağlığı huzur demektir. Huzur diye bir şey yok. Örnek olarak söylemek gerekirse, bugün insanlar kendi ülkelerinde rahatsız ediliyorlar. Rahatsız oluyorlar daha doğrusu herhangi bir konuda. E, kanuni konu olabilir veya toplumsal konu olabilir, rahatsız oluyor. Diyor ki ben bu ülkeden gidiyorum. Peki bu giden kim? Bu adam bu Tanrı'ya inanan Tanrı değil. Yani adam değil. Yani bu Tanrı'ya inanmıyor. Yani Hristiyanların inandığı Tanrı'ya inanmayan bir adam ve o ülkeden bahsediyoruz. Diyor ki gidiyorum. Ama kendisinin inandığı Tanrı'ya inanan başka ülkeler de var.
Fakat bu adam hiç o ülkelerin hiçbirisine gitmiyor. Sizce niye? Adam gerçeği biliyor. Çünkü diyor ki evet oradaki yönetim farklı. Evet oradaki rejim farklı. Fakat inandığımız Tanrı diyor aynı. Burada ne başıma geldiyse kesin orada da o gelecek başıma. Çünkü neden? Adamın inandığı inançta bir problem var aslında, ondan haberi var adamın. Sadece bunu kabullenemiyor, inkar edemiyor. Bütün mesele bu. Ondan sonra bu adam gidiyor başka bir ülkeye. Nereye gidiyor? Gerçek Tanrı'nla inanan insanların olduğu, yönettiği ülkeye gidiyor. Oraya gidiyor. Orada ona işte imkanlar tanıyorlar, bilmem ne, hoş geldin, beş gittin işte ne bileyim işte biz size üzüldük, acıdık, alın para, alın ev, alın imkan, alın şu, çoluğunuz çocuğunuz işte okusun, bilmem ne olsun. Arkadaş biraz kendine geliyor. Kendine geldikten sonra şeytan başlıyor buna. Şşş, bana bak lan. Bunlar var ya, bunların hepsi kafir ha. Bunlar var ya bunlar, bunlar beş kuruş etmez bunlar. E ne yapıyor? Bu adam başlıyor orada eylemler yapmaya, bir, bir takım şeyler yapmaya ya da bu tür işleri yapan insanlara el altından yardım etmeye başlıyor. Neden? Neden? Çünkü adam şeytanın yönetiminde, o yüzden. İşte bu yüzden gerçek Tanrı'nın insanlarıyla öbür tanrı, yani şeytanın uydurduğu tanrıların insanların arasındaki fark bu. Halbuki o adam demesi gerekiyor ki, biliyor musun ne var? Evet ben buna inanıyorum, bir türlü de vazgeçemiyorum ama şu inandığım yerde başıma gelen, çoluğumun çocuğumun başına gelen olayları anlatsam zaman yetmez. Ama bu ülkeye geldim, bu insanlara hani kafir diyoruz, bilmem ne diyoruz ama burada kardeşim insan olduğumu anladım, insan olduğumu hatırladım ve gayet güzel bir hayatım, güzel bir yaşamım var. Ya inanıyoruz ama ne bileyim ya işte gerçekten bu, bu insanlara bir kötülük yapamam ya. Bunlar bana kapı açtılar kardeşim. Bunlar benim en kötü zamanımda elimden tuttular. Bunlar benim çocuğumu iyileştirdiler. Bunlar benim karımı iyileştirdiler diyemiyor adam ya. Diyemiyorsunuz. Ondan sonra da çıkıyorsunuz. Huzur İslam'da. Öyle mi? Neden o huzurun olduğu yere gitmiyorsunuz da huzurun olmadığı kafir